Deneme sınavı üç. bir. Çözeltileri oluşturan her bir maddeye o, o çözeltinin bileşeni adı verilir. Bu bileşenlerden birine çözücü, diğerine ise çözünen denir. Buna göre aşağıdaki çözücü çözünen örneklerden hangisi yanlış verilmiştir? Su, tuz, tuz çözünen maddedir. Doğru. Suyun içinde karbondioksit, gazoz. Doğru. N iki oksijen, hava. Doğrudur. Gümüş, civa, amalgam oluşturur. Doğrudur. Alkol suda çözücü alkol değil, çözünen alkoldür. Su ve alkolün yeri değiştirilmesi gerekir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru iki. Belirli bir sıcaklıkta tepkimeler verilmiş, K değerleri, denge sabiti değerleri verilmiş olduğuna göre denge bağıntısı K üç olan tepkimenin aynı sıcaklıktaki denge sabiti K üç aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle K üç için biz şuradaki sabitten denklemi yazabiliriz. Denklemde ürünler kısmında karbondioksit artı S O iki, girenler kısmında ise S O üç artı C O varmış. Şimdi yukarıdaki tepkimelere göre bunu oluşturmak istediğimizde birinci tepkimenin bir bölü kök on altı olarak yazarız. Neden? Hem ters çevirdik hem de ters çevirdik, ikiye böldük. İkinci tepkimeye baktığımızda ise ikinci tepkimeyi aynen alıyoruz. Dolayısıyla buradan K değeri iki geliyor. Şimdi şu işlemi yaparsak bir bölü dörttür. bir bölü dört çarpı ikiden bir bölü iki olarak bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soru. Yukarıda verilen maddelerin aynı koşullarda kaynama noktaları aşağıdakilerin hangisinde doğru karşılaştırılmıştır? Şimdi kaynama noktalarına baktığımızda birinci etil metil eter, e, eterlerin kaynama noktası alkollerden düşüktür. Dolayısıyla bir en sonda olacak. Şu iki şıkkı sildim. Bir bütanol mü, iki bütanol mü? Burada da şuna dikkat ediyoruz aslında. Primer mi, sekonder mi? Bir bütanol primerdir, diğeri ise sekonderdir. Dolayısıyla cevabım iki büyüktür üç, o da büyüktür bir, A seçeneğidir. Dördüncü soru. Tepkime vermiş, E değerlerini vermiş. Gümüş artı gümüş katısına yarı tepkimesinin standart potansiyeli sıfır kabul edilirse. Yani hidrojeni değil gümüşü sıfır kabul et diyor. Kalsiyumun standart pil potansiyelini soruyor. E burası sıfır noktamsa şimdi sayı doğrusunda düşünür gibi düşünelim.
Şu artı sıfır nokta seksen bu tarafta, eksi iki nokta yetmiş altı da bu tarafta. Burayı sıfır düşünürsem buraya kadar ben ne almış olacağım o zaman? Eksi almış olacağım. Bu ikisinin toplamı diğerinin standart pil potansiyeline eşittir. iki virgül yetmiş altı, e, sıfır nokta seksen tabii ki cevabım eksi olmuş olacak. Eksi üç nokta elli altıdır. B seçeneği. Beşinci soru. Denklem vermiş, delta H eksi kırk kilojülmüş olduğuna göre aşağıdaki tepkimelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi aşağıdaki tepkimeleri incelediğimizde birinci tepkime için iki katını almış, delta H'ını iki katı yazmış. Bu ifade doğrudur. İkinciye bakıyorum, B şıkkına bakıyorum. üç bölü iki yani ikiye bölmüş. ikiye böldüğünde delta H'ı ikiye böleceğim. Eksi yirmi. Bu ifade de doğrudur. Üçüncüye bakıyorum. Şimdi Y değerinde hem ters çevirmiş. Tamam, işareti değişti. Ters çevirip üç bölü iki ile çarpmış. Ama ben kırkı üç bölü iki ile çarpmam gerekiyordu. otuz yazmış. Doğru cevap C seçeneği yanlış yazılmıştır. Altıncı soru. Aşağıdaki bazı tepkimelerin standart potansiyelleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z metalleri ve iyonları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Aktiflik kıyaslaması. Aktiflik kıyaslamasına baktığımızda şimdi bir kısmının e, yükseltgenmesi, diğer kısmının indirgenmesi verilmiş. Biz o zaman X'i de ters çevirelim. X'i de ters çevirdiğimizde onun değeri de artı sıfır virgül yirmi beş olacak. Şimdi hepsi katıya gider halde, yani indirgenir halde diyebiliriz. E, o zaman aktiflik sıralamasına baktığımızda e, en yüksek Z, sonra X, sonra Y şeklindedir. Bu ifade doğru. İndirgen özellik kıyaslamasında ise indirgen özellik, burada bakın indirgenen değil indirgen diyor. Dolayısıyla indirgen özellik karşısındakini indirgen. Yani e, karşı, şöyle düşünebiliriz aslında bunu. E, şu şekilde bir tahterevalli çizdiğimizde yüz elektron yüz elektrondu. E, biz buradan buraya beş elektron verirsek ne olmuş olacak? Bir taraf ağır basacak. Burası yüz beş, burası doksan beş kaldı. Şimdi kendisi yükseltgendi, karşısındakini indirgedi. İndirgen özellikle yine kıyaslama aynıdır. Dolayısıyla bu öncül de doğrudur. Yükseltgen özellikte de neye bakıyoruz? İyonlarına bakıyoruz. İyonlarına baktığımızda en yüksek Y'nin iyonu, sonra X'in iyonu, sonra da Z'nin iyonu olmuş olacak. Dolayısıyla bu, bu ifade de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.
Yedinci soru. Yukarıda üç basamakta gerçekleşen bir reaksiyonun mekanizması verilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi baktığımız zaman tepkimede M ve N maddeleri ara üründür. Ara ürünler karşılıklı sadeleşiyorsa ara üründür. Evet, bu ifade doğru. Tepkimenin molekülaritesi üçtür. Molekülarite için net tepkimeyi yazmam lazım. Net tepkimede de üç x artı Z W artı T'dir. Şimdi girenlerine bakıyorum. dört hayır, molekülaritesi üç değil dört olmalıydı. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Ama yine C şıkkına bakalım. Hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır. Yavaş basamak hızın en düşük olanıdır. Dolayısıyla doğru yazılmıştır. Katalizör kullanılırsa katalizör birinci adımın aktifleşme enerjisini düşürür. Evet, birinci adım yavaş gerçekleştirdiği için hızlandırır. Bu ifade de doğrudur. Net tepkimeyi aşağı yazmıştık. Zaten E şıkkında net tepkimeyi vermiş diyoruz. Sekizinci soru. yirmi beş derecede saf X, Y ve Z maddelerinin kırkar gram suda çözünebilen madde miktarları yandaki tabloda verilmiştir. Bu bilgiden yararlanarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi kırk gramda X on iki gram çözünmüş, Y otuz iki gram çözünmüş, Z de yirmi gram çözünmüş. Bize diyor ki yirmi beş derecede Y'nin çözünürlüğü yüzde seksen sudur. Şimdi yüz suda seksen gram çözünür. Kontrol ediyorum Y'yi. kırkta otuz iki çözündüyse yüzde ne kadardır diyorum. Evet, seksen gram olarak bulunur. Bu doğrudur. yirmi beş derecede Z'nin çözünürlüğü X'in çözünürlüğünden fazladır. Z'nin çözünürlüğü yirmi iken X'in on ikidir. Evet, bu ifade de doğrudur. elli derecede X'in çözünürlüğü yüz suda otuzdur diyor. otuzdan fazladır diyor. Burada bilemiyoruz çünkü bize grafikte yirmi beş dereceyi vermiş. Tahmin edemiyoruz. Sıcaklık arttıkça artabilir, azalabilir. Katılarda çözünürlük iki türlü de olabiliyordu. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. M gram ideal C H dört gazının bulunduğu sabit hacimli kaba sabit sıcaklıkta M gram helyum gazı gönderiliyor. Bu olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi M gram C H dört bulunuyorsa eğer biz şu şekilde söylesek olur mu? C H dördün M A'sı on altı, helyumun M A'sı ise dört. Bunları yazdım. Peki yoğunluk iki katına çıkar demiş. Yoğunluğun iki katına çıkması demek D eşittir M bölü V'de. Kütle iki katına çıktı. Hacim sabit. Dolayısıyla yoğunluk iki katına çıkar. Bu ifade doğrudur. Birim zamanda birim yüzeye, yüzeyde meydana gelen çarpma sayısı üç katına çıkar. Çarpma sayısı üç katına çıkmaz. Neden? Çünkü E, iki katına çıktı. Madde miktarı da şöyle yapabiliriz. Mesela M gram dedim. Bir tanesi bir mol, diğeri dört mol olmuş olacak. Toplamda beş kat oluyor. E, beş kat olur aslında. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Toplam atom sayısı beş katına çıkar. Şimdi başlangıçta beş atom vardı. E, dört atom daha geldi. dokuz oldu. Burada da beş katına çıkması yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. onuncu soru. Şekildeki kaplarda bulunan çözeltiler aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre karışımdaki iyonlarla ilgili yargılardan hangileri doğru olur demiş. Şimdi başlangıçta bu madde için biz mol sayısına geçebiliriz. Mol sayısı için sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül dört, oradan kendi mol sayısı kaç çıkar? sıfır virgül iki mol çıkar. Aynı işlemi burası için de yaparsak sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül altıdan mol sayısı kaç çıkacak? sıfır virgül üç çıkmış olacak. Peki biz bunları iyonlaştırdığımızda sıfır virgül iki mol buradan, sıfır virgül iki mol buradan, sıfır virgül dokuz mol, sıfır virgül üç mol olmuş olacak. Peki bize diyor ki karışımdaki iyonlarla ilgili K artı bir nokta bir molar olur. K artı iki taraftan da gelir. sıfır nokta iki artı sıfır nokta dokuz, sıfır nokta iki artı sıfır nokta dokuzdan bir virgül bir molar olmuş olur. Bu ifade doğrudur. Peki P O dört eksi üç dört iyonunun derişimi N O üç iyonunun derişiminden büyüktür. P O dörde bakıyoruz sıfır virgül üç, diğeri sıfır virgül iki. Evet, bu ifade de doğrudur. P O dört eksi üç sıfır virgül üç molar olur. Hesapladığımızda zaten şurada yazmıştık ayrı ayrı sıfır virgül üç molar olur. Bu ifade doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir. on birinci soru. Aynı sıcaklıkta şekil birdeki düzenek sağa çevrilerek şekil ikideki konum elde ediliyor. Buna göre P sıfır kaç santimetre civadır? Burada birinci şekil için kim kimi taşıyor? X gazı P sıfır ve civayı taşıyor. Dolayısıyla P X eşittir P sıfır artı ondur. İkinci durumda taşıyan yok, karşılıklı eşit olmuş olacak. Yani P sıfır eşittir P X'tir. E biz P, P X yerine artık P sıfır yazabiliriz. Birinci durumda için P bir V bir eşittir P iki V iki yapacağız. E birinci durumda P sıfır artı on çarpı X'in hacmi yirmi eşittir P sıfır çarpı X'in hacmi yirmi dörttür. Buradan P sıfır kaç bulunur? elli santimetre civa olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
on ikinci soru. Denklem vermiş, denklemin delta H'ını vermiş, tepkimesi kapalı sabit hacimli kapta dengededir. Buna göre işlemlerden hangileri yeni kurulan dengede karbondioksit gazı derişiminde artışa neden olur? Şimdi sıcaklık artıdır, endotermiktir. Dolayısıyla ısıyı bu tarafa yazarız. Birinci öncüle baktığımızda sabit sıcaklıkta C O iki gazı ekleme. C O ikinin derişimi artarsa sistem bu tarafa gitmiş olacak. Dolayısıyla kendi derişimi arttı sabit sıcaklıkta ama ne oldu? Kullanıp biz tekrar derişimini azalttık. Yani azaldı dedik. Gitti. Sıcaklığı arttırma. Sıcaklık artarsa sistem bu tarafa kayacak. Karbondioksit oluşturacak. Bu işlem olur. Aynı sıcaklıkta C A C O üç katısı ekleme. Zaten katı eklediğimizde dengeye bir etkisi yoktu. Bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız iki B seçeneğidir. on üçüncü soru. Yukarıda verilen kapta sabit sıcaklıkta magnezyum hidroksit katısı çözeltisi ile dengededir. Buna göre işlemlerden hangisinin ayrı ayrı uygulanması dipteki katı miktarını değiştirir? Dikkat edelim, değiştirir diyor. Azalır ya da artar demiyor. Yani ikisini de kullanmış olacağız. Şimdi magnezyum oksiti iyonlaştırıyorum. Mg artı iki artı iki O H eksi. Peki burada H C L çözeltisi eklenmesi. H C L buradaki O H iyonunu bağlayacak. O H iyonu derişimi azalacağı için buradan O H oluşturmaya çalışacak sistem. Dolayısıyla katı miktarı değişir. Sıcaklığının değiştirilmesi. Burada çözünürlük e, endotermik de olsa, egzotermik de olsa ki hani sabit sıcaklıkta gerçekleştirmiş reaksiyon ama egzotermik olduğunu söylüyoruz biz katıların çözünmesinin. E, ısıyı değiştirdiğinde mesela ısı şurada olsun, değişti. Ne tarafa gidecek? Katı yönüne gidecek. Katı miktarı değişti. Bu ifade de doğrudur. Magnezyum hidroksit çözeltisinden daha derişik K O H çözeltisi eklenmesi. Burada da bakıyoruz, daha derişik K O H çözeltisi eklenmesi demek O H'ın derişiminin düşmesi demek. O H'ın derişimi düşerse sistem yine O H oluşturmaya çalışacak ve katı miktarı değişecek. Dolayısıyla üçüncü öncülde vardır. Doğru cevabımız E seçeneğidir.